Müdür gelip çektirmesin. Okullar kapalı ya.
Bir gün parayı bulacağız lan.
O gün gelecek mi peki?
Gelecek. Ama o gün geldiğinde işte bu neşeyi ve bu eğlenceyi bulamayacağız bence.
<laughs> O işte şeyle biri geliyor biri gidiyor, anladın mı? Yani her şey aynı anda olduğunda zaten hayat mükemmel bir yer oluyor ama bunu hak etmek biraz zor gibi. Doğuştan gelen bir şansın olması gerektiğine inanıyorum bunun için.
Bence o doğuştan gelen şans bizde var.
Bakalım. Parayı bulmak mı? Ya da atalım.
Bu hayatta bizi böyle yakamızdan tutacaksa. Harbi amına koyayım, bu işlerin kolayı var, Curtis, niye uğraşıyoruz?
Bir yönde herhangi bir imkanım yoktu ki benim. Yani alıyordum. Değil mi? Bence de.
<laughs> Gidelim bir Blaine mahallesine patlatalım, bir Louis'in mahallesine patlatalım, bir çatı lounge'a patlatalım. Hepsi girsin birbirine. Ondan sonra hepsinden para alalım, hepsine yardım ediyormuş gibi gözüküp hepsini vuralım seninle ben.
Şehir dışına kaçalım.
<laughs> Şehir dışına kaçacağım. Benim arkadaşım vardı Türkiye'de, ne zaman iş yapsak Gürcistan'a kaçıyordu orospu çocuğu. Aman diyeyim, aman diyeyim.
<laughs> Aman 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 aman. Lise buraya düzgün bir şekilde gelmez diyenler bir on.
Gel, gel, gergin bir bekleyiş.
Lise buraya geliyor ve vuruyoruz ha. Artık lojistik şirketinin yüzde
Lisa kabul etmeyince vuruyoruz amına koyayım.
arkadan gelmeye çalışıyor. Şimdi ezmeyecek biliyor musun?
<laughs> Ya bunların adına dönüyor amına koyayım.
Harbiden.
Bir de bize baksana. Of, ilik gibi hatun şuna bak. Oo.
Selamlar.
Merhabalar.
Merhaba.
Ne haber?
Merhaba Lisa, hoş geldin.
İyi. Hoş buldum. Sizden ne haber?
İyi ben de. Lisa, bundan sonra lojistik şirketin bizim.
Nasıl, keyfin yerinde mi?
Nasıl yani?
Aynen öyle.
Ha yok ya öyle değil.
Çöküntü.
Ö- çöktük.
Elini beline attığın an arkanda duran okulun tepesinde sniper, ananı sikeyim.
Ben
Arkada niye okul var? Ee, oradaki sniper seni vurabilir.
Çöktük. Bundan sonra lojistik firmam bizim.
sen haraç mı basacaksınız benden? Nasıl haraç mı?
Bundan sonra senin olan her şey bizim.
Nasıl yani?
İşte bunu diyenler olursa eğer.
Dediğin anda eline bir tane joker kartı sunuyoruz. Bu joker kartının iki tarafı oluyor.
Hı.
Kamyon sevkiyatında, onda bunda beline taktığın o pistolle kendini koruman biraz zordur diye düşünüyorum tek başına.
Evet, doğru.
Yüklü miktarda olan sevkiyatlarına eskortluk edebiliriz. Veya bundan sonra lojistik firmanın yüzde sekseni benim diyen birisine senin yanında olabiliriz elimizden geldiğince.
Hmm. Güzel teklif, beğendim.
E, bizim elimizden gelen şeyler çok fazla. Kafayı yersin.
Öyle mi diyorsunuz?
Aha.
Gözlerime bak.
Buna tanık olmak istemem ama olursam da merak ediyorum açıkçası.
Şimdi Lisa şöyle e, yüklü işlerle uğraşıyorsun falan.
İşte bu yüzden Kuzey'le çalışıyorum. Birbirimizi tamamlıyoruz.
E, biz bunu çoğu kişiyle konuşuyoruz.
Hı hı.
Olası bir durumda kendine güven almak istersen. Yanında yani şöyle gözlerine baktığımda sende bir adam öldürecek potansiyel görmüyorum ama o potansiyel bizde var. Eğer e, kendini güvende hissetmediğin anda veya güvende hissetmek için bir araba lazım olur. Bir önüne bir arkana bir şey lazım olur. Bir iş yapacak olursun. Önemli bir şey olur. Başına bir şey gelmemesi lazım olur.
Hı hı.
E, o anda e, fiyatıyla beraber anlaşırsak e, sana bu konuda yardımcı olabiliriz. E, bunun güvenini de şöyle veriyoruz sana. İşte senin kılına bile zarar gelmez. Malzemelerine de.
Hı hı.
<clears throat> Umarım anlamışsındır.
Ama şey gibi düşünme, bizi bir koruma şirketi olarak düşünme.
Anladım anladım.
Biz sadece görev odaklıyız. Herhangi bir duyguda beslemeyiz. Görevimizi ise sana <laughs> elimizi uzatmayız. Bak bu, bu konuda anlaşalım. Çıkar çıkar işi.
Nasıl yani, orayı biraz daha aç bakalım. Tamam, iş yapıyoruz, o ayrı bir konu.
Heh, okey.
Onayla sıkıntı yok.
Ve polis ya da sen bizim sana yardım edenlerin Curtis olduğunu ve şey olduğunu biliyorsun. Oradan rastgele geçen undercover bir araba.
Hı hı hı.
Okey.
Zaten bu işin öyle olması gerekiyor.
Ne senin lojistik firmanın adı?
Violet.
Okey. V T C diye bir tane dark chat oluşturdum. V T C. V T C.
Bir daha söyle.
Giriyorum.
Şimdi buraya herhangi bir isim vesaire hiçbir şey vermiyorsun. Girdin mi oraya?
Aha, girdim.
Tamam. Her, bu tarz bir işin olduğunda buraya iş var, konum. Bu kadar.
Ve çok iyi.
Telefonda mesaj üzerinden onunla bununla hiçbir şey yok. Amatörlük yok. Sadece Dark Chat üzerinden konum yüz yüze konuşuyoruz.
Tamamdır, anlaştık.
İkincisi yok. Telsizde olmamız gereken durumlarda telsizden Curtis vesaire yok. Çünkü biz o anda Curtis ve Kuzey olmayacağız. Biz senin Joker kartın olacağız. Bu kadar. Çok basit yani.
Size seslenmem gerekecek durumlarda ne lakap kullanıyorsunuz kendinize? Random bir şey söylesem de olur herhalde.
Ya C ve K diyebilirsin direkt. C K.
Hmm, okey.
Aynen.
Biraz kalın. <laughs>
Evet, bayağı sağlam.
Yakında herkeste bir C K korkusu olacak yani.
<laughs>
Curtis'te Kuzey'in baş harfleri. <laughs>
Orasını fark ettim. Güzel, tamam.
Hı hı.
Peki bu ücret konusunu ne diyorsunuz?
Onu tamamen sen kazandığın işin bir miktarı olarak yani yüzdelik alırız.
Tamam, yüz lira kalırsınız. Okey, süper.
Yani sana şimdi sen mesela on bin, on binlik bir sevkiyat yapacaksındır.
Hı hı.
Sana kalkıp otuz bin istersek senin bir karın olmaz. on binlik bir sevkiyattan ona göre para alırız. Ona göre ekipman kullanırız. Ona göre risk alırız.
Tamamdır. Ya şu ana kadar bakıyorum.
Bize
Hani en yüksek teslimatım ne kadar oldu diye. Bir dakika kontrol edeceğim hemen. yirmi sekiz bin olmuş.
Tamam işte. Mesela sekiz bin bizde. Anladın mı? O şekilde.
Anladım anladım. Okey, anlaştık.
anlaştığımıza göre bugün yine çok güzelsin.
<laughs> Teşekkür ederim. Siz ikiniz çok tatlı olmuşsunuz bu arada.
Kendine çok iyi bakıyorsun. Teşekkürler. Zaten öyleyiz ama bu
Teşekkür ederiz.
Yeni claim renk mi?
kadar da tehlikeliyiz. <laughs>
Ha? Yok bunu zaten seviyordum.
Claimlenmiş renk mi? Uyumlu olmuş. Bak o da krem giymiş. Sen de o tonlarda.
Ha ben mi?
Öyle öyle. Tamamlıyoruz biz birbirimizi.
Tabii tabii canım tabii. C'siz K olur mu?
Bizim en iyi özelliğimiz de hiç konuşmamıza gerek yok. Öyle söyleyeyim yani. Konuşmadan anlayabiliyoruz birbirimizi.
Ya ne güzel.
Okey.
Mükemmel duo bulmuşsunuz kendinize. O zaman gidiyorum.
Tamam.
Kendine çok dikkat
Görüşürüz.
Teklif için teşekkür ederim.
ediyorsun.
Mutlu oldum.
Ben teşekkür ederim.
Ya da siktir et, dikkat etme de iş çıksın.
Dikkat et sen dikkat et.
Milletle kavga edeyim ben o zaman. Bir iki dur iş bulayım kendim.
<laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz. Dikkat edin.
Bu arada canını sıkan biri olur, vurdurmak falan istersin, o da okey ya.
Heh,
Kişisel.
olur olur aklımdasınız.
Ya da birisi hakkında bilgi edinmek istiyorsundur.
Tamam.
Bunlar da var.
Ya, aynen öyle.
Hadi bakalım.
Adamın amına ko- adamı öldürürüm. Adamın amına.
Şimdi ben Life Invader'da araştırma yaptığımda Atlas Lojistik